YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hamurunda sadece 3 malzeme kullandığım tülbent gibi açılan çıtır çıtır incecik harika bir el açması börek tarifini hazırladım. Bu güzel tarifi kesinlikle sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Tarifime böreğin hamurunu hazırlamakla başlıyorum. Yoğurma kabına 2 su bardağı ılık suyu koyuyorum ve 1 tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde unumu da ilave etmeye başlıyorum. 3. su bardağı unu da ilave edip hamurumu elimle yoğurmaya başlıyorum. Her zaman bütün tariflerimde belirttiğim gibi unun hepsini tek seferde ilave etmeyelim. Çünkü unun kalitesine göre un miktarı mutlaka değişiklik gösterebilir. Ele yapışmayan orta sertlikte pürüzsüz bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuzun ne çok fazla sert ne de çok fazla yumuşak olması gerekiyor bu tarifte. İyi yoğrulmuş orta sertlikte bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Yoğurma işlemine biraz da masada devam etmek istiyorum. Çünkü hamurumuzu ne kadar iyi ve güzel bir şekilde yoğurursak o kadar güzel sonuçlar elde edeceğiz. Yufkalarımızı çok daha güzel bir şekilde açmış olacağız. O yüzden elimizden geldiğince hamurumuzu çok iyi bir şekilde yoğurmaya özen gösterelim. Hamurumu güzelce yoğurdum. Orta sertlikte ele yapışmayan pürüzsüz çok güzel bir dokusu var hamurumuzun. Ne çok fazla sert ne de çok fazla yumuşak. Ve toplamda 5 su bardağı un kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre mutlaka un farklılığı olabilir. O yüzden ununuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Hiç beklemeden hemen bezelerimi de hazırlamaya başlıyorum. Çünkü hamurumuz mayasız bir hamur olduğu için bekletmemize gerek yok. Bezelerimi portakal büyüklüğünde olacak şekilde hazırlıyorum. Tabi sizler açacağınız tezgahın büyüklüğüne göre daha küçük veya daha büyük de bezelerinizi hazırlayabilirsiniz. 1 su bardağına yakın un, 1 su bardağına yakın nişastayı karıştırıp bu şekilde yufkalarımı açacağım. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Tabi lazım olursa daha da kullanabilirim. Hemen bezelerimi açmaya başlıyorum. İlk yaptığım bezeden başlayarak ilk önce biraz elimle açıyorum. Altını ve üstüne de un serperek tabi. Bezelerimi merdane ile açmaya başlıyorum. Bu aşamada çok fazla büyütmemize gerek yok. Tatlı tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. Bu kadarı yeterli. Tabağın içerisine biraz un serperek ilk açtığım bezeyi tabağın içine alıyorum. Birbirlerine yapışmamaları için de aralarına nişasta ve un karışımını serpiyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde tatlı tabağı büyüklüğünde açmaya devam ediyorum. Hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki inanın hiç dinlendirmemiş olmamıza rağmen kolaylıkla açılıyor hemen.
Bezelerimin hepsini tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. İç harcımızı hazırlayıncaya kadar üzerini buzdolabı poşetiyle kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Çok fazla dinlendirmemize gerek yok. Sadece iç harcımızı hazırlayıncaya kadar dinlendirmemiz yeterli olacaktır. Böreğimin iç harcı için 300 gram ıspanağı temizledikten sonra bu şekilde ince ince doğradım. Üzerine 100 gram pırasayı da ilave ediyorum. İsterseniz pırasa kullanmadan da iç harcınızı hazırlayabilirsiniz. Ama pırasa ve ıspanak bir arada gerçekten böreklere çok yakışıyor. Bir baş kuru soğanı da ilave ediyorum. Onu da ince ince doğramıştım. 150 gram da peynir ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da pul biberi de üzerine ilave ediyorum son olarak. Ve bütün malzemeleri beraber güzelce karıştırıyorum. İsteyenler ıspanak yerine kıyma, patates veya sadece peynir de kullanabilir. Ama bu şekilde ıspanak ve pırasa bir arada gerçekten böreklere çok yakışıyor. Ben böreklerimde ıspanağı hiç kavurmadan bu şekilde çiğden kullanıyorum ve gerçekten çok lezzetli oluyor. O yüzden mutlaka kavurmadan bu şekilde çiğ olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Ve içine hiç sıvı yağ da koymadım. Çünkü böreğimizde zaten yeterince yağ kullanacağız. O yüzden iç harcında yağ kullanmamıza gerek yok. İç harcını güzelce karıştırdım. Hemen bu şekilde kenara alıp böreğimin yapımına başlıyorum. Dinlendirdiğim bezelerimden bir tanesini masaya alarak açma işlemine başlıyorum. Diğerlerini de tekrardan kenara koydum. Bezemi ilk önce merdane ile biraz açıyorum. Ardından oklavayla açma işlemine devam edeceğim. Bu şekilde arada ters düz ederek üzerine un serpiyorum. Merdane ile yufkamı yeterince açtıktan sonra artık oklavayla devam ediyorum açma işlemine. Yufkalarınızı elinizden geldiğince hızlı bir şekilde açmaya çalışın. Kurumasınlar. Eğer kururlarsa istediğiniz gibi açılmayabilirler. O yüzden hızlı bir şekilde açmaya özen gösterin. Zaten hamurumuzun dokusu inanın o kadar güzel ki kolaylıkla açılıyor. Gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ettiğim gerçekten çok güzel bir börek tarifi. Yufkamı elimden geldiğince ince bir şekilde açmaya çalıştım. Şimdi üzerine yağ gezdireceğim. 170 gram tereyağını eritmiştim. İçine bir çay bardağı sıvı yağını da ilave edip karıştıracağım. Yufkamızın üzerine yağ gezdirerek fırça yardımıyla her tarafını güzelce yağlıyorum. Bu aşamada çok fazla yağ kullanmamıza gerek yok ama hiçbir tarafını da kuru bırakmayalım. Yufkanın her tarafını güzel bir şekilde yağladıktan sonra şu uç kısmını da üzerine katlıyorum. Ve ortaya kadar getirmemize gerek yok. Bu kadarını katlamamız yeterli. Ve hazırladığım ıspanaklı iç harcını da katladığım yere serpiştiriyorum. Ve böreğimi sarmaya başlıyorum. Ne çok fazla sıkı ne de çok fazla gevşek sarmayalım.
Kullanacağım tepsiyi önceden yağlamıştım. Böreğimi dolayarak içine alıyorum ve kalan yufkalarımı da aynı şekilde açmaya devam edeceğim. Yufkamın açma işlemini bitirdikten sonra üzerine yağ gezdirerek fırça yardımıyla her tarafına yağ sürüyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum yapıp beğenip bana destek olan herkese de gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Böreğimi çok kısa bir süre içinde hemen hazırlayıp bitirdim. Zaten yufkalarımız inanılmaz kolay bir şekilde hemen açılıyor. Ve kalan yağı da böreğimin üzerine fırçayla sürüyorum. Bu arada tereyağınızı eritirken dibindeki tortusunu ve üzerinde oluşan köpükleri mutlaka ayırmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa böreğiniz piştikten sonra üzerinde yanık bir görüntü oluşacaktır. Ona dikkat edelim lütfen. Kullandığım tepsinin boyutu da 36 santim. Unutmadan onu da sizlere belirtmek istiyorum. Kalan tereyağın tamamını böreğimin üzerine gezdirdim. Ve böreğimi bu şekilde önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götürüyorum. Tabi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Böreğimi pişirip fırından çıkardım. Nar gibi kızarmış ve mis gibi de kokuyor. Hemen keserek içinin güzelliğini de sizlere göstermek istiyorum. Böreğimiz çıtır çıtır inanılmaz güzel bir şekilde pişmiş. Zaten kestiğim gibi hemen dağılıyor. Ve hala tam soğumadığı için tepsiye dokunmakta <laughs> biraz zorlanıyorum. Ama çok geç olmadan içini sizlere göstermek istiyorum. Böreğimden bir dilim alarak içinin katlarını da sizlere göstermek istiyorum. Bakın gerçekten çok güzel bir şekilde böreğimiz pişmiş. İncecik bir şekilde yufkalarımız açıldığı için gerçekten muhteşem olmuş. Mutlaka sizin de bu güzelliği yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok beğeneceksiniz. Zaten herkesin evinde bulunan malzemelerle kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir tarif. Ispanak kullanmak istemiyorsanız peynirli de yapabilirsiniz. İstediğiniz malzemelerle böreğinizi hazırlayabilirsiniz. Şöyle tekrardan çıtırlığını sizlere göstermek istiyorum. Böreğimiz tek kelimeyle muhteşem. Kesinlikle bu güzelliği yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten harika bir börek tarifi.
Ve hamuru gerçekten tülbent gibi hemen kolaylıkla açılıyor. Hiçbir şekilde sizleri zorlamayacaktır. Umarım sizler de bu muhteşem lezzeti yapar ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.